Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Erdoğan Heniyye ile görüştü. Hamas'ın kararı için ilk yorum geldi. Kıymetli izleyenler, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Heniyye ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Erdoğan, İsrail'i de kalıcı ateşkes için adım atması gerektiğini vurguladık dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda kabine toplantısı öncesi Heniyye ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiklerini belirtti. Heniyye ile Gazze'deki çatışmaların ve şiddetin sona erdirilmesi için ortaya konan çabaları ele aldıklarını aktaran Erdoğan, görüşmede Hamas'ın arabuluculardan aldığı ateşkes önerisini onaylamasını değerlendirdiklerini kaydetti. Görüşmede Hamas'ın Türkiye'nin telkinleriyle verdiği kararı olumlu bulduğunu dile getiren Erdoğan, İsrail'in de kalıcı ateşkes için adım atması gerektiğini vurguladık. Batılı ülkeler başta olmak üzere tüm tarafları ateşkes için İsrail'e gereken baskıyı yapmaya çağırıyorum ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada Hamas'ın ateşkes kararı hakkında şunları söyledi. Hamas'ın ateşkesi kabul ettiğini açıklamasından memnuniyet duyduk. Şimdi aynı adım İsrail tarafından da atılmalıdır. Tüm batılı aktörleri İsrail yönetimine baskı yapmaya çağırıyorum. Biz dostlarımızı artırma gayesi içindeyiz. Bölgemizdeki hiçbir ülkeyle çözülemeyecek sorunumuz yok. Diyalog ve müzakerenin açamayacağı kapı olmadığı inancındayız ifadelerine yer verdi. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenip bildirim zillerinizi açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.